Türkiye'nin ilk büyük dil modeli Kumru L L M yayında. Sosyal medyada kullanıcılarına verdiği cevaplarla dikkat çeken yapay zeka modelini birlikte inceleyelim. Kumru yedi nokta dört milyar parametreyle sıfırdan Türkçe olarak eğitildi. Üreticisinin açıklamasına göre ChatGPT'nin rakibi değil, B iki B kullanım için üretildi. Yani şunları yapabiliyor: R A G tabanlı soru cevap, çağrı merkezinde analiz ve özetleme, kurumsal doküman özetleme, sektör bazlı ince ayar ile özelleştirilmiş varyantlar ve tüm içerik üretimi senaryoları için kullanılabilir. Yaptığım testlerde diğer dil modellerinde de sıkça karşılaştığımız halüsinasyon özelliği bu yapay zekada da var. Yani olmayan bilgileri uydurarak bir şekilde size cevap verebiliyor. Hatta bununla alakalı sosyal medyada ünlü olan bazı içerikleri de şu anda videoya koydum. Buradan da ne demek istediğimi az çok anlayabilirsiniz. Ayrıca matematiksel işlemlerde de tamamen sıfır diyebiliriz. Ama üreticisi de zaten bunu söylüyordu. Dolayısıyla bu konuda eleştirmenin çok haklı olacağını zannetmiyorum. Siz de Kumru'yu denemek istiyorsanız kumru nokta A I sitesi üzerinden üyeliksiz olarak test edebiliyorsunuz. Peki sen Kumru'yu nasıl buldun? Yorumlara yazmayı ve bu videodan haberdar olmasını istediğin arkadaşına göndermeyi unutma. Bu tarz haberlerden ilk sen haberdar olmak istiyorsan beni takip et.